Merhabalar. Geçen sene bugün yani 12 Mart 2019'da İstanbul Banliyö hattı Marmaray'ın Adapazarı'nda imal edilmiş yerli vagonları Halkalı ile Gebze arasında ilk seferine çıkmış ve yolcularını 76 kilometrelik güzergahta Avrupa ile Asya arasında taşımaya başlamıştı. 160 yıl önce hayal edilen, günde 500 bin yolcu taşıyan ve bugüne kadar 450 milyona yakın bilet kesilen Marmaray projesinin geleceğinden ve yeni hedeflerinden de bahsedeceğiz. Ama önce biraz geriye gidelim, hatta çok geriye gidelim ve bugüne kadar yaşanan gelişmeleri kısaca hatırlayalım. Marmaray projesi ilk olarak 1860 yılında Sultan Abdülmecit tarafından dile getirildi. Osmanlı İmparatorluğu'nu raylı sistemlerle tanıştıran ve Batı Anadolu ile Balkanlarda ilk demiryolu hatlarını döşeten Padişah Sultan Abdülmecit'in kısa hayatı maalesef bu hayalini gerçekleştirmek için yeterli olmadı. Oğlu Sultan II. Abdülhamit babasının hayalini bir adım ileri götürmek için 1892 yılında Fransız mühendisleri görevlendirerek Tüneli Bahır yani Deniz Tüneli adıyla projeyi somut hale getirdi. Sonraki 20-30 yıllık dönem içerisinde detaylı etütlerin yapıldığını ve 1902 yılında ilk tasarımların geliştirildiğini görüyoruz. Fakat bugün kullandığımız tünelin o zamanki tekniklere göre inşa edilmesi mümkün olmadığından proje deniz altında kurulan viyadük benzeri bir yapı üzerine tasarlanmış. 1980'li yıllarda İstanbul'un nüfusunun hızla artması, doğu-batı aksında uzanan ve İstanbul Boğazı'nın altından geçen bir demiryolu bağlantısı ihtiyacını doğurdu. 1987 yılında dönemin Başbakanı Turgut Özal ilk geniş kapsamlı fizibilite çalışmasını yaptırdı. Bu çalışma sonucunda bugün projede gördüğümüz güzergah bir dizi alternatif arasından en iyisi olarak seçildi. 2000 yılında projenin danışmanlık ihalesi yapıldı ve ana ihale dosyası hazırlandı. Nihayet 2 Aralık 2002 tarihinde ihale yapıldı ve JICA Japon Uluslararası İşbirliği Bankası, Avrupa Konseyi Kalkınma Bankası ve Avrupa Yatırım Bankası tarafından finanse edilen proje 9 Mayıs 2004 tarihinde temel atma töreniyle fiilen başladı. Deniz altından tüp geçişi projesini üstlenen TGN ortak girişimi Ayrılık Çeşme ve Yedikule tünellerini delme işlemini gerçekleştirecek tünel açma makinelerini 21 Aralık 2006 tarihinde sahaya getirdi. İlk batırma tüp tünel elemanı Boğaz tabanında kazılan hendeğe 24 Mart 2007 tarihinde yerleştirildi. Son tüp tünel ise 1 Haziran 2008 tarihinde Boğaz tabanına indirildi. Ayrılık Çeşme'den kazı yapmaya başlayan tünel açma makinesi TBM Üsküdar'a 2009'un Şubat ayında ulaştı. İşler tam da planlandığı gibi giderken Yenikapı'da yapılan istasyon kazılarında büyük bir sürprizle karşılaşıldı. İstanbul'un 8500 yıl öncesinde yaşayan sakinleri tünel açma çalışmalarına dur dedi. Tünelin Avrupa tarafında karaya çıktığı yerde Bizans İmparatorluğu dönemine ait arkeolojik kalıntılar bulundu. Derinleştirilen çalışmalarda İstanbul tarihini değiştirecek bulgulara ulaşıldı. İstanbul Arkeoloji Müzesi yönetiminde uzman arkeologlarla 58 dönüm alanda yapılan araştırmalarda erken Osmanlı, Bizans, Roma, Klasik, Neolitik ve Arkeik döneme ait veriler elde edildi. Kazılar sonucu ortaya çıkan kültür varlıkları İstanbul'un denizcilik, ticaret, günlük yaşam ve topografyasına ilişkin çok yeni bilgiler sunmakta. Kazılar kapsamında Yenikapı'da keşfedilen ilk büyük buluntu Theodosios Limanı oldu. Milattan sonra 379 ile 395 yılları arasında yapıldığı tahmin ediliyor. Kazıda ayrıca 5. ve 11. yüzyıllar arasında muhtelif zamanlarda batmış 35 adet batık tespit edildi. Yenikapı kazıları dünya üzerinde en çok batık çıkaran kazı olma özelliği de taşıyor. Yenikapı'da alageyikten file, akbabadan maymuna birçok hayvanın yaşadığı öğrenildi. Bizansların terrier cinsi köpek beslediği de yapılan çalışmalarda ortaya çıktı. İstanbul'da artık fil ve maymuna çok sık rastlanmıyor ama terrier cinsi köpekler İstanbul'da yaşamaya devam ediyor. Kısaca ortaya çıkarılan tarihi eserler Yenikapı'da 8000 yıllık büyük bir kasabanın varlığına işaret ediyor. Mühendislik kazı formatından bir anda arkeolojik kazı havasına bürünen projede İstanbul'un bilinen tarihi 2500 yıl geriye gitti ve 6000 yıl olan İstanbul'un geçmişi 8500 yıla çıktı. Arkeolojik çalışmaların tamamlanmasından sonra istasyon ve tünel inşaatları bitirildi ve 4 Ağustos 2013'te Marmaray ilk deneme seferlerine başladı. İlk etap 29 Ekim 2013'te törenlerle hizmete girdi. 4 yıllık bir gecikmeyle de olsa büyük bir iş başarılmış ve boğazın altından tünelle kesintisiz bir ulaşım aksına kavuşulmuştu. Öte yandan kısaca CR1 olarak bilinen ve Halkalı ile Gebze arasındaki eski banliyö hatlarının iyileştirilmesi projesinin ihalesi de yapılmış ve en düşük teklifi veren AMD grubu ile 21 Haziran 2007 tarihinde el sıkışılmıştı. Ama firma sözleşmeyi mevcut şartlarda projeye devam edemeyecekleri gerekçesiyle 13 Temmuz 2010 tarihinde feshetti. Bunun üzerine ikinci kez ihale yapıldı ve işi alan OHL firması Haziran 2015'te işi bitirme hedefiyle inşaata yeniden başladı. Ancak yeni yüklenici firmada mevcut fiyatlar ile projeyi bitiremeyeceğini, maliyet artışı olduğunu belirterek Ağustos 2014'te projeyi durdurdu. Ulaştırma Bakanlığı 18 Kasım 2016'da OHL ile uzatma kontratı imzaladı, teslim tarihini 31 Aralık 2018'e çekti. Projede OHL'ye Türkiye'den 3 müteahhit firması Kalyon, Kolin ve Cengiz taşeronluk yapmak üzere görevlendirildi. CR1 olarak başlayan ve daha sonra CR3 olarak adlandırılan banliyö hatları iyileştirme projesi 12 Mart 2019'da tamamlandı ve hat tümüyle işletime açıldı. Mega proje kapsamında yapılan bir başka işte araçların yani vagonların teminiydi. CR2 olarak adlandırılan demiryolu araç temini ihalesi 10 Kasım 2008 tarihinde sonuçlandı. Büyük çoğunluğu Sakarya'daki fabrikada üretilen 440 araç çeşitli partiler halinde teslim edildi.
Marmaray 76,6 kilometre uzunluğundaki hatta bulunan 43 istasyonla hizmet vermektedir. Proje 60 metre derinliği ile raylı sistemler tarafından kullanılan dünyanın en derin batırma tüp tüneline sahiptir. Marmaray işletime alındıktan sonra yaşanan sıkıntılar sebebiyle çokça eleştirildi. Projenin seçim öncesinde aceleyle açıldığı iddia edildi. Sürüş güvenliğini riske atabilecek bazı işlerin henüz tamamlanmadığı belirtildi. Açılış sonrasında elektrik iletimini sağlayan katener olarak adlandırılan bazı hatlarda kopmalar oldu ve hizmette kesintiler yaşandı. Ücret iade kioskları devreye alınmadığı için turnikeler önünde yığılmalar görüldü. Yolcular yürüyen merdivenlerin ve bazı asansörlerin çalışmamasından şikayetçiydi. Nötr bölge olarak adlandırılan alandan trenlerin geçişi sırasında anlık elektrik kesilmeleri neticesinde vagonlarda oluşan ani fren etkisi yoğun olarak eleştirildi. Bazı istasyonlardaki yer döşemelerin kabarması ve birkaç aylık kullanım sonrasında bile deforme olması da müteahhit firmaların yaptığı işlerin sorgulanmasına yol açtı. Grafitiye karşı önlem alınmaması da yolcuların tepkisini çekti. Geçtiğimiz bir yılda bu problemlerin çoğu giderildi. Maltepe Zeytinburnu arasına konan seferler ile işletim sıklığı artırıldı. Ücret iadeler için kiosklar devreye alındı. Eksik bakım merkezleri tamamlandı ve hizmet vermeye başladı. Küçükçekmece'de eksik olan batı girişi inşaatında da mesafe kaydedildi. Öte yandan şiddetli rüzgar alan istasyonların açık peronları ve nötr bölgelerden sarsıntılı geçiş yolcuları rahatsız eden konuların başında geliyor. 2019 Kasım ayında Çin'in Xi'an şehrinden yola çıkan tren Marmaray'ı kullanarak Avrupa'ya ilk yükünü taşıdı. Çin'den Avrupa'ya kesintisiz giden ilk yük treni Türkiye'de Kars, Erzurum, Erzincan, Sivas, Kayseri, Kırıkkale, Ankara, Eskişehir, Kocaeli, İstanbul ve Kapıkule güzergahını kullanarak Avrupa'ya ulaştı. China Railway Express'in Türkiye geçişi Doğu ile Batı arasında tekrar canlandırılmak istenen İpek Yolu vizyonunun bir örneği olarak gösteriliyor. Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridor çerçevesinde yeni seferlerin yapılması planlanıyor. Haydarpaşa Garı'nı yenileme projesinin Marmaray ile eş zamanlı tamamlanıp özellikle yüksek hızlı trenlere ev sahipliği yapması bekleniyordu. Ama peron sahasında keşfedilen arkeolojik buluntular bu planı bozdu. 2018 Mayıs ayında İstanbul Arkeoloji Müzesi tarafından Haydarpaşa peronlarının etrafında yapılan kazılarda Kalkedon Antik Kenti'ne ait çok önemli mimari kalıntılar, mezarlar, küçük buluntular ve 6000'e yakın sikke bulundu. Bunun üzerine kapsamlı bir proje başlatıldı. Çalışmalarda Peron 2 olarak adlandırılan bölümde bir yapı kalıntısı ortaya çıkarıldı. Yapının doğusunda 6 adet basit toprak mezar tespit edildi. Buluntuların 5. yüzyıl başlarında yapıldığı sanılıyor. Kilise ve manastır olduğu tahmin edilen yapıyla ilgili antik kaynaklar Sembasa Kilisesi ve manastırını işaret ediyor. Kazı çalışmaları sırasında küçük bir alanda 4 adet ocak kalıntısı da bulundu. Bu ocaklardan birinin yanında Kanuni Sultan Süleyman ve 3. Murat dönemine ait sikke çıkartıldı. Tarihi kaynaklardan Haydarpaşa Çayırı'nın sefer öncesi ordunun toplanma alanı olarak kullanıldığı biliniyor.
Tespit edilen buluntuların herhangi bir mimari kalıntı ile bağlantılı olmaması, açık arazide ocakların bulunması, arkeologları bu alanın 3. Murat döneminde gerçekleştirilen ve 12 yıl süren İran seferi öncesinde askerlerin konakladığı ordugah alanı olduğunu düşündürüyor. Sahadaki arkeolojik değerlerin tespiti yapıldıktan sonra üstleri jeotekstil malzemelerle örtülerek yerinde korumaya alınıyor. Koruma çalışmaları tamamlandıktan sonra peronlardaki modernizasyon işinin kaldığı yerden devam etmesi bekleniyor. Yedikule ile Sirkeci arasında atıl vaziyette duran hattın iyileştirilmesi amacıyla bir proje başlatıldı. CKK firması tarafından yürütüldüğü öğrenilen bakım çalışmalarının tamamlandıktan sonra yüzeysel hattın nasıl işletileceği ise henüz açıklanmadı. Dünyanın en büyük antik gemi koleksiyonunun sergilenmesi için bir müze kurulması planlandı ancak hayata geçirilemedi. Yenikapı Batıkları Kazısı ve Konservasyon Projesi kapsamında Theodosios Limanı'nın gün ışığına çıkan 37 batıktan en ünlüsü olan Yenikapı 12, rekonstrüksiyon çalışmaları sonrasında Rahmi Koç Müzesi'ne taşındı. Yenikapı 12 içinde bulunan bir sikkeye göre M.Ö. 9. yüzyıla tarihlenen ve kıyı denizciliği yapan küçük bir ticaret teknesiydi. Titiz arkeolojik çalışmalar sonucu ortaya çıkarılan Yenikapı 12, 37 batıktan taşıdığı yük, amforalar, mürettebatın kişisel eşyaları ile ön plana çıkıyor. Yenikapı 12'nin orijinal parçalarına uygun yapılan tekne Tuzla Tersanesi'nde suya indirildi. Marmaray projesinin tarihini ve gelinen son durumunu aktardık. KamuGözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.